Caminin üstünden görünür mezar. Bilmiyorum ısıtma, bilmiyorum nazar, bilmiyorum nazar. Bilmiyorum ısıtma, bilmiyorum nazar, bilmiyorum nazar.
O kızın anası ilvanlı gezenek, İlvanlı karının kızına yandım da sözüne yandım.
İlvanlı karının kızına yandım, sözüne kandım.
Yayladan geliyorum elimde veli, kuru sevdi oldum seni seveli de, seni seveli. Kuru meram oldum seni seveli de, seni seveli. Anan seni benden söz verse, saklı laflarını söyle doğruca da, söyle doğruca.
Geldim geldim, yaylanıza yol değil. Kucakladım kerteyene gül değil, gelin gül değil.
Arkadaşlar
benden dalga geçiyor, sevdiğin alamadın öldü de, gelin
oldu.
Sevdiğin alamadın öldü de, belam oldu.
Anıya kötüye varmam diyordun, kötünün koynuna girmem diyordun da, girmem diyordun.
El ayrılsa ben ayrılmam diyordun. Ne kötülük gördün, ayrıldın benden, ayrıldın benden.
Ne kötülük gördün, ayrıldın benden de, sevdiğim benden.
İndim yaylanıza vardım, yağmur yağıyor. Zülüflerin ak gerdanın ağıyor, gelin ağıyor. Boyunu sevdim topacık gelin, sallamışın milyonlara değiyor, gelin değiyor.
Milyonlara değiyor da gelin değiyor.
Salın milyonlara değiyor, gelin değiyor.
Salınışın milyonlara değiyor da gelin değiyor.